Arkadaşlar şu anki konumuz BuyBox nedir ve BuyBox'ın bizler için önemi nedir? Aslında Amazon'da e-ticaret yapan hangi iş modeliyle ilgili satış yapıyorsa yapsın, BuyBox arkadaşlar her şeydir. Hadi gelin BuyBox konusuna girelim. Aynı zamanda bazı BuyBox metriklerinden de sizlere bahsediyor olalım. Eğitimimiz boyunca genelde örnek olarak Amway markası üzerinden ilerliyorum. Bu bir ürün tavsiyesi değildir. Arkadaşlar Amway yazdığımız zaman burada Amway'in karşımıza birçok ürünün çıktığını göreceksiniz. Manuel olarak bir ürün araması yaptım. Bunların arasından bir tanesini de seçmek istiyorum açıkçası. Biraz ilerleyelim bakalım. Evet, bakın arkadaşlar varyasyon bir tane. Bu da Keepa'nın bilgilendirme ekranı. on tane de satıcı var. Arkadaşlar herhangi bir ürünün üstüne tıkladığınız zaman karşınıza ürünle alakalı bir başlık çıkıyor. Ve buradan arkadaşlar daha sonrasında sağ tarafta bende çok fazla extension olduğu için ürünün fiyatını burada da görebilirsiniz. Aşağıda da arkadaşlar bu şekilde ürünün fiyatını görüyor olacaksınız. Şimdi arkadaşlar BuyBox nedir? Herhangi bir kişi, siz kendinizin bir müşteri olduğunu düşünün. Bu arada Amazon BuyBox algoritmasını nasıl çalıştırıyor birazcık da onlardan bahsetmek istiyorum. Biz ve bizim gibi birçok satıcının Amazon depolarına ürün gönderip aynı ürünün altında satıcı olarak indekslendiğini biliyoruz. Burada arkadaşlar BuyBox algoritması günlük saatler diliminde, örnek veriyorum üç saat size BuyBox veriyor. Başka bir satıcıya dört saat BuyBox veriyor. Böyle saatlik dilimlerde BuyBox veriyor. Arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman bakın burada Add to Cart yani sepete ekle ya da Buy Now diye bir sekme göreceksiniz. Bunlar nedir arkadaşlar? Burada Amazon'da bu ürünü almak istediğiniz zaman Buy Now deyip ya da Add to Cart deyince bakın burada Ships From yani kargolama mentalitesinden, mantığından bahsediyor. Kargolayan Amazon arkadaşlar, yani Amazon depolarına göndermiş. Helium on Inventory Levels dersimizde bundan bahsediyor olacağız. Ancak arkadaşlar bakın sold satıcı E V X iki diye bir kişi. Yani arkadaşlar bir satıcı, bir ürünü almak isteyen müşteri Add to Cart ya da Buy Now deyince Amazon depolarına E V X iki isimli satıcının gönderdiği bu Amway'in sabunlarını Amazon oradan depodan alıp ne yapacak arkadaşlar? Lojistik faaliyetini gerçekleştiriyor olacak. Bakın arkadaşlar burada aşağıya baktığımız zaman New on from diyor. Yani burada diğer satıcıları görüyor olacaksınız.
Buradaki satıcıların birçoğu gün içerisinde kendimi şöyle sol tarafa alarak sizlerin görselini rahatlatmak istiyorum. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar bakın birçok satıcının bu ürünü sattığını göreceksiniz. Helium on dersimizde de bahsediyor olacağız, göreceksiniz. Ships From'un karşısında mağazanın ismi yazıyorsa ve Sold By'ın karşısında da mağazanın ismi tekrardan yazıyorsa arkadaşlar buradan ne anlıyoruz? Bunu kişi F B M yani kendisi manuel kargoluyor. Biz F B A'den bahsediyoruz. Yani BuyBox algoritmasında F B A gerçekten daha çok ön plana çıkar arkadaşlar. Filter kısmına tıklayıp bakın buradan Prime'ı seçerseniz burada dokuz satıcı vardı az önce, altıya düştüğünü göreceksiniz. Bunların hepsi Amazon depolarına gönderen kişiler. Bakın Ships From'un karşısında amazon nokta com yazıyor ve bunun da Sold By'ın karşısında da Amazon'daki satıcı ismi yazıyor arkadaşlar. Hazır burası bu şekilde açıkken kendimi de şöyle ortalayıp birazcık da büyüterek BuyBox'la ilgili kısaca sizle sohbet etmek istiyorum. Çünkü önemli bir konu arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar, BuyBox'la ilgili kısım az önce de söylediğim gibi saatlik dilimler esnasında çalışıyor. Örnek veriyorum trend saatlerde, yani Amerika'daki trend saatlerden bahsediyorum. Akşam saat yedi ile gece saat on bir on iki arası bir kişi BuyBox alabilir. Bunlar trend saatlerdir ve gün içerisinde farklı farklı kişiler BuyBox alıyor olacak arkadaşlar. BuyBox'ın Türkçe karşılığı satın alma kutusu diye geçse de az önce size videoda gösterdiğim gibi bir kişi bir ürünü almak istediği zaman Add to Cart ya da Buy Now deyince o kişinin Amazon depolarına gönderdiği ürünleri Amazon lojistiğini sağlayarak gönderiyor olacak. BuyBox Amazon'daki satıcılar için her şeydir arkadaşlar. Buna etki eden kriterlerden bazılarından bahsetmek istiyorum. Örnek veriyorum mağaza puanınız, yani mağazalarınızın bir yıldız puanı oluyor. Bunları ilerleyen derslerde görüyor olacaksınız. Bunlar BuyBox'a etki eden etkenlerden bazılarıdır arkadaşlar. Bununla beraber gönderdiğiniz stok sayısı BuyBox'a etki eder arkadaşlar. İçeride gönderdiğiniz adet yani stok sayısı farklı farklı Amazon depolarına ürünleri dağıtarak Amazon ne kadar hızlı lojistik faaliyeti sözü verdiği için sizin BuyBox'ına etkisi olacaktır arkadaşlar. Fiyatın BuyBox'a etkisi vardır arkadaşlar. Yani BuyBox almak için dikkat etmemiz gereken en önemli üç kriter bunlar olacak. Tabii ki en önemli kriterlerden birisi ürünleri Amazon depolarına gönderdiysek eğer daha çok BuyBox alıyoruz. Bizler arbitraj satıcıları retail ya da online arbitraj yapalım. Amazon depolarına ürünleri gönderiyor oluyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü daha fazla BuyBox almak istiyoruz. Bu da aklınızda bulunsun. BuyBox'ı öğrendiğimize göre hadi gelin Helium on'a giriş yapalım arkadaşlar.